Hadi.
Alparslan abi ben bunu oynayayım. Sen bunu oyna.
Alparslan.
Ben de bunu oyna.
Helen. Ne oynuyorsunuz?
Bunu oynuyoruz.
Evet, başka?
He, okey nereye gidiyor ki ama? Ben oynuyorum ya oynuyorum.
Başka ne oynuyorsunuz?
Başka bir şey oynamıyoruz. Gel dedim o zaman.
Oyuncaklarınızla mı oynuyorsunuz?
Evet.
Oynayın bakayım hadi.
Ben böyle oynayacağım. Aga gel aklına ne kal? Ne oynuyor? İstediğimi oynayabilir miyim anne?
İstediğini oynayabilirsin kızım.
Neden? Hemen de yok.
Evet. Hadi Alparslan sen de oyna aşkım.
Oynuyorum ki o benim olmak gerek.
Oyna aşkım, oyna hadi. Oyuncaklarınla oyna. Bak bir sürü oyuncağım var aşkım. Hadi bebeğim.
Cidden.
Evet.
Bunun bir mi?
Evet, onun pili bitmiş Helen.
E o zaman bunu kalkı kalk.
Tamam, pil takarız ona.
Ben öyle mi?
Evet, onu oynayabilirsin. Bak bir sürü oyuncaklarınız var. Evet, oynayabilirsiniz onlarla.
Onu oynayayım. Ondan oynayacaktım.
Tamam, sen başkasını oyna Helen. Bak bir sürü oyuncak var başka kızım.
Ben bunu nerede diyeceğim? Bu nerede değil mi?
Tamam. Tamam, bozma ama bozma. Güzelce oyna.
Şimdi ben de tamam bir kapkımı neden önce ben oynuyorum önce.
Ne? Kavga etmeyin ama kavga etmeyin.
Önce ben oynuyorum. Önce ben oynuyorum diyorum.